Evleri hani, hane hane da parlayı gümüş anne Evleri hane hane parlayı gümüş anne Gümüş anne kızları da dünyalarda bir tane Gümüş anne kızları dünyalarda bir tane Aldım bakır kazanı kalayladım içini Aldım bakır kazanı da kalayladım içini Vurdum donya yukarıda sen de yükle göçünü Vurdum donya yukarıda sen de yükle göçünü Vermedim torunla da ben yorula yorula Gidemedim torunla da ben yorula yorula Vermedi senin nenem iki gözü kör ola Vermedi senin iki gözü kör ola Ah Kadirga Kadirga da bittim içim elleri Ah Kadirga Kadirga da bitti içim elleri Aca nasıl geçeyi da ben geçen günleri Aca nasıl geçeyi da ben geçen günleri Geliyor <laughs>